Kardeşlerim analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde yaralanan Orhan hastaneye kaldırılacak. Yeni bölümde Orhan'a bir şey olmayacak, böylelikle Orhan ve Ömer arasındaki soğukluk son bulacak. Asiye bir türlü Doruk'u unutamayacak. Tolga'nın ev arkadaşı olan Mahir Akif tarafından koleje yazılacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Mahir Asiye'den hoşlanmaya başlayacak. Asiye Doruk'u unutamadığı için Mahir'den uzak durmaya çalışacak. Büyük bir ihtimalle dizinin ilerleyen bölümlerinde Asiye de Mahir'e karşı bir şeyler hissetmeye başlayacak. Öte yandan Akif Şevval'in sırrını ortaya çıkaracak. Büyük bir ihtimalle Şevval tutuklanarak cezaevine girecek. Gerçekleri öğrenen Aybüke çok zor durumda kalacak. Aybüke Berk'e her şey anlatmaya çalışacak ama Şengül ve Ayla ona engel olacaklar. Analiz videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.